Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ama tabii ki gerçek Minecraft bulamadım. O çok pahalı yani paralı. Şimdi buradan yeni dünya oluşturacağım. Yani burada ilk defa Minecraft oynuyorum. Minecraft değil de. Hani ilk defa Minecraft oynuyorum. Bunu sandık açalım yoksa hiçbir şey yapamam. Ben sadece hilelerden nerede o? Yok. Envanteri koru. Onu yapacağım. Başka bir şey yapmaya niyetim yok. Hadi bakalım oluşturalım. Adını koymadık lan. Koyarım sonra. Arkadaşlar bu arada böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. 70 abone olacağız. Allah rızası için bir abone olun be. Bu videoyu izlediğinizde yani 70 abone olabilir ama şu an 69 abone. Aga bir abone daha lazım bana. Allah rızası için ya. Birisi abone olsun, 70 abone olayım ya. Bunu sandık şeyini yaptım. Bu sandık pek şey çıkmadı ama yine de yararı olur diye düşünüyorum. Ne şunları. Oh yes yes. Oh, şansa bak. Hayır. Hayır. Aa! Aynı yerde mi doğuyorsun? Evet. Abi şansını görüyor musun? Uy. Şansa bak. Ama benim şansım ne böyle ya? Dur. Şuraya tanıyor herhalde. Evet. Görüyor musun şansı? Ben şansım su lazım. Tamam. Sen ne yapayım belki ev yapmalı lazım olur. Oyun ilk başında tabii ki herkes gibi Minecraft'ın ilk başında ağaç kesilir.
Öldü mü? Ya benim karakter niye ölüyor? Bir stick falan. Bayağı bir toplamayı düşünüyorum. 16 tane olmuş. Bu arada şimdi bundan bir stick şey çıkar. Bir stick odun çıkar. Yani tahta işte. Tahta çıkar. Hani bir stick falan çıkar herhalde. Ben şansıma şaşıyorum yeminimle ya. Arkadaşlar ben bu arada yemin ederim Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın ben onu oraya koymadım. Hadi dünyayı oluştururken dedim, sadece envanteri koruyu açtım. Açmasaydım zaten ölmüştüm. Hani şimdi bundan bir stick odun yapalım kendimize. Bir stick odun yapalım. Oğlum bir stick odun çıktı. Oha, oha, oha. Ne demiş bize bir stick odun çıkacak. Yani de o kadar da abartmaya gerek yok yani. Saniyesinde ev yaptım ha. Oyunda saniyesinde ev yaptım. Oyunda. Aa, bu ne lan? Bu zararlı bitki mi? Ne, diken mi acaba bunlar? Olabilir. Dikenli bitkiler var yani. Öyle bir villa gibi yapmak yok. Arkadaşlar bu arada biraz hastayım. Sümük şeyi geliyorsa rahatsız olmayın. Çok özür dilerim. Arkadaşlar bu arada TikTok hesabım var diye bir video atmıştım. O videodan sonra baktım ki TikTok hesabı engellenmiş. Niye yaşınız uymuyor aga? TikTok'ta yaş sınırı mı var ya? Ben daha yeni fark ediyorum TikTok'ta yaş sınırının olduğunu.
Yarım saat uğraşmam boşa gitti yeminle. Ha köpüş. Kemik bulursam buraya geleceğim yine. Fark ettiyseniz şeyle kırdım. Baltayla kırdım. Ya buradan çıkış yok mu ya? Aga şuradan bir çıkabilir miyim? Allah rızası için ya. Bir tane daha ev yapacağım ya. Bir tane daha hani bir alan ver ki bana oyun, ev yapayım. Ev yapacağım ya. Yeminimle ev yapacak alan bile yok. Ay, düşme buraya, ben geri çıkamam. Ya. Oyun beni şu an delirtmek istiyor. Ne kömür, bekle kömür alalım. Lazım olur. Diyecektim. Bayağı var. Oyunun ilk başında maden yaptım lan. Tamam ilk maden... Ya döndüm dolaştım yine doğdum alana geldim ya. Ciddi misin? Ya dönüp dolaşıp yine doğduğum alana <laughs> geldim. Ya. Dönüp dolaşıp yine doğduğum alana geldim aga. Bu nasıl bir şey? Neyse. Dönüp dolaşıp yine doğduğum alana geldim ya. Ama şimdi ama bir de bana bir kapı lazım olacak ya. Biz kapıyı da yaparız. Yaparız kapıyı da. Sıkıntı yok. Şu kadarcık evde zaten yeter. Villa yapmayacağım yani. Villa yapmaya gerek yok. Sadece bir ev yapıyoruz. 1, 2, 3. Abi akşam olmaya başladı. Benim koyun kesmem lazım. Evin üstünde toprak var. Eşit mi bu? Eşit.
Toprağını var ya. Hayır. Bir stik odun yedim. Odunum. Ah. Aga ev yarım kaldı ya. Bitiremedim evi. Aga. Hayır, akşam da oluyor. Benim acil koyun. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Artık benimsiniz. Gelin lan buraya. Ay. Tamam, bir tane daha koyun lazım. Lan! Lan köy! Evi boşuna yapmışım. Dur. Köy buldum lan. Ulan şurada köy varmış. Bekle 2 saniye köydeki yatayım, sonra gelir sabah şu evi hemen alırım direkt. Oğlum şansa bak, direkt köy buldum. Oğlum bugün şanslıyım ha. Kalk lan. Ben yatacağım. <laughs> Adamı da evinden aldık ya. Adamı da evinden aldık. Şimdi evi oradan bir alayım. Evi boşuna yaptım ya. Boşuna yapmış.
Bugün şanslıyım ha. Hiç karşıma böyle şeyler çıkmıyordu. Bu fark ettiyseniz köye de koymadım. Yanımda hem sandık çıktı hem end şey çıktı yani. End şey çıktı. Garip. Bu arada gördünüz yani zaten şeye, dünyaya da at koymadım bile. Gördünüz. Dünyaya da o kodumun iskeleti. Sen kime şekil yapıyorsun ha? Hı? Tövbe ya. Ama hepsi boşa gitmiş. 64 stick alıp gideceğim zaten. Evi boşuna yapmışım. Çatı kalsın ya. Dünyada ilk uçan çatı. Sadece Yusuf yaptı. İlk defa uçan çatı görüyorum ben şu an. Uçan çatılı bu. Daha yanımda köy varmış ya ya. Koş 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 koş. Koş la koş la koş. Kapıyı yüzüme kapatamazsın. Demirci bulsam çok iyi olur aslında ha. Demirci var mı? Bekle. Aha. Gelsin demirler. Demir goleme bulaşmayalım yoksa benim işimi bitirir. Varsa bitirir. Dur bakalım.
Uf. Aa, şimdi oradaki şeyi yapabilirim lan. Direkt ende mi nereye, oraya gidebilirim artık. Artık ende gidebilirim artık. Artık gidebilirim ende lan. Şansa bak. Artık burada, ben burada yaşayacağım artık. Dur lan, benim karakter acıkmış. Dur. Gideyim şuradan. Neredeydi lan tarla? Tarlayı nerede gördüm ben? Köy o kadar karışık. O mu? Köy çok güzel lan. İyi ki bulmuşum şu köyü. Hani iyi ki çıkmış. Ulan iki kere basınca koşuyor, hiç koşmuyor. Başka bir tane tarla. Aha, havuç. Bana havuç verin. Havuçla gelin bana. Bunu bekle lan. Ay lan. Patates mi lan bu? Yok, burada patates var lavuk. Oh, mis gibi patates. Ver şunları. O zehirliymiş. Dur. Şu patates bir yiyeyim. Ne acıkmış la bu? Bu lavuk ne acıkmış? Şimdi buradan bir ev seçip kendim yapmam lazım. Ev seçeceğim kendimi, kendi hani. O ev benim evim olacak. Acaba bu ev benim. <laughs> Bu ev güzelmiş ha. Dedikten sonra ev. Evde bekle, zırh takayım lan, zırhım var. Dur.
Şu ayakkabıyı takayım. Pantolon kaldı. Bekle lan, pantolon yapabilirim aslında. Yapabiliriz. Abi şu an End'e de gidebiliyorum. Yok. Yok, gidemiyorum, bekle. Şimdi önce ben bir crafting table yapayım. Bir tane ver. Crafting table koy. Yani artık burası benim evim. Evim evim. Güzel evim. Dur. Yuh. Her şeyi de zümrütle yapıyorsunuz abi. Sizin bu köylülerin zümrüt aşkı ne ya? Dur. Şu evlerden hemen yatak alıp gidelim. Benim eve koyayım. Doğru. Çot. Koş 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 koş. Evim evim güzel evim. Şuraya koyalım şöyle. Ay, güzel güzel güzel. Yatak. He, burada olmuyor. Tamam. Şimdi bana fırıncının fırını lazım. Tamam hadi. Şu an tamamım. Bu iki yarım saat sürecek. Ya aman. Giderim. Kendime yaparım. Yanıyorum. Oh, oh, oh. Harbi canım gidiyor.
Da sıçtım. Abi blok yok mu? Harbiden yangın çıktı. Ya. Ya dur. La canım gidiyor. Ya hayır. Ciddi söylüyorum. Yangın çıktı lan. Köyde yangın. Abi yangın çıktı. Üf. Hayır ay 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 eman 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 eman. Yanımda kaldım, kurtaracak yok mu lan? Ah! Abi ev harbi yanıyor şu an. Keşke yapmasaydım. Ya ben malım. En azından şuradaki taşları kazıyım. Dört tane lazım bana. Sıçtık. Be canım. Bir kere bak bak. Anam. Aa, gel bir kere bak, orası benim evim. Karabiş. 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 Puh. Yürü git ya. Evimden çekil ulan. Çekil ulan evimden. Ula çekil. Evim. Şu an demir doş. Doş, doş, doş. Vahı kalmış. Dur. Fırın. Ula fırın da mı yok? Fırın nasıl yapılıyor ya? Dur.
Ev harbi yanıyor aga. Aga. Son gücüyle kırsın. Bunu kırıp videomu bitireceğim arkadaşlar. Oh. Dur. Yanan evden gittim, şey çaldım. Tamamdır. Alamadım. <laughs> Ya alamadım cidden mi? Ya dur. Allah rızası için şunları bir şuraya koyayım. Envanterim doldu ya. Envanterim doldu doldu. Dur. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Başka videolar için abone olup like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz.